Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Modsuz Survival'ımızın efsane serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Video öncesinde yine bir sürü hızlandırmalar, replayler izlediniz arkadaşlar. Yine 2-3 gündür bu video için çalışıyoruz. Çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Video başından anladığınız gibi arkadaşlar normalde benim hiç aklımda böyle bir şey yoktu. Dayım aklıma düşürdü. Bu arada F5'i çevirmeyeceğim çünkü size replay'de izlediğiniz veya izlemediğiniz şeyler de yaptım bir sürü. Onları da göstereceğim. Abim yayındaydı arkadaşlar. Bu arada twitch.tv/MehmetAliSenpotuk da yayındaydı. Modsuz yayını yapıyordu. Dayım dedi ki Ali Deniz Mehmet Ali trolleyelim dedi. Alttan böyle hani böyle MSG yazıyorsun, özel mesaj atıyorsun ya, bana alttan öyle mesajlar attı arkadaşlar dayım. Okey falan, dayım arada genel olarak yazdı, böyle MSG yazmadan yazdı. Biraz yakalanır gibi olduk, anlar gibi oldu, görünmezlik falan filan derken. Ama anlamadı Allah'tan. Sonra abim Nether kalesinde arkadaşlar kafa topluyordu. Ve oradan gitmiş, dedim ki gel abi beraber toplayalım, gittik ve sonrası olanları bir izleyin. Arkadaşlar şu anda dayımla efsane bir troll yapacağız abime. Abim Twitch'te yayında. Dayıcım hoş geldin bu arada. <laughs>
Hoş bulduk Ali Deniz. Çok heyecanlıyım.
Dayı arkadaşlar dayımın fikri tamamen.
<chuckles>
Abim Nether'da kafa toplayacağım dedi. Ben de tam gitti aslında, geri çağırdık. Şimdi kafa toplarken dayım, bende bir tane Nether şey kafası vardı arkadaşlar, Wither iskelet. Dayım görünmezlik içip onu gelecek. Bakalım uzaktan abimi trollemeye çalışacağız. Abim şu anda Twitch'te yayında. Eğer yayından kesitler alabilirsem de videoya da koyacağım abi neler tepki verdiğini. Bakalım dayım sadece Wither iskelet kafasıyla birlikte gelecek. Trolleyeceğiz.
Ali Deniz, Çok komik görünüyorum şu an.
Dayı biz şu an şeyin evin oradayız. Sen neredesin? Gelebildin mi?
Ben kalenin yanında bir yere saklandım. Uçmayayım diye.
Nasıl yapalım peki dayı? Zırhlarını çıkardın mı?
Geleyim mi size doğru? Hazır mısın?
Dayı biz o şeyin üstündeyiz. Orada Wither falan avlıyoruz. Gel hazırız.
Ali Deniz şu anda sadece kafa, Wither kafası geziyor şu anda.
Arkadaşlar. Abo. Dayıcım nasıl yapalım, ben şey yapmayayım görünce. Dur bakalım bir anlık bir şey yapacağız. Ne tepki verecek bakalım arkadaşlar. Görünmez olup.
Sadece şu anda Wither kafasıyla geliyorum Ali Deniz.
Aynen öyle. Aynen öyle dayıcım. Dayı. Aha bana bir tane indir sandığı gelmiş. Abisi al, ben biraz oyalıyorum dayı bak.
Geliyorum. Geleyim mi?
Gel gel dayı gel. Sen gel, uzaktan gör.
Ali Deniz.
Tam nereden geliyorsun?
Bak, tam arkandayım şu an bak. Gördün mü beni? Merdivenle.
Görmedim dayım. Dayı görünmüyorsun. Çünkü görünmezlik. Arkadaşlar kafa takacak. Aha. Aha. <laughs> Dayı. Dayı. Dayı bakışa bakışa.
<laughs>
Abi bakışa bak, çıldırdı şu an.
Çok komik ya.
Dayı yayında ne yapıyor?
Ya ama çok birden karşısına çıktım ya.
<laughs> Dayı git git yanına git, yanına git dayı. Ha bak bak. <laughs> Ulan ya dayı ya sen az daha halsin.
Ya Ali Deniz ya. İşin gücün troll ya.
Trollendi. Dayı ne yapıyor yayında? Arkadaşlar bu arada yayında göreceğim, bakacağım ne tepki ver. Abisi bu ne?
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar dayımla böyle garip bir troll yaptık ve sonra abimin yayında ne tepki verdiğini kısaca izleyin. Yayının tamamını izlemek istiyorsanız twitch.tv/mehmetalisenpotuk'a gidebilirsiniz. Abimin verdiği tepkiyi bir izleyelim kısaca.
Heh tamam. Ender sandığımı da aldım. O ne lan? O ne lan? <laughs> Ya gitmiş giyinmiş de gelmiş bir de ya. Ben sen ne yapayım dayı ya. Sen ne kadar tatlı bir adamsın ya.
Arkadaşlar abim de bu şekilde şaşırdı. Bak, şaşırmadım falan dedi, şaşırdı önce. Ne oluyor lan falan oldu. <laughs> Ondan sonra da bakalım bir muhabbet ettik. Trollden sonra yaptığımız trolle ilgili. Oraları çok koyar mıyım bilmiyorum. Zaten yayın tekrarından oraların o muhabbetleri izleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, yani daha fazla troll gelmesi istiyorsanız da troll fikirlerinizi kesinlikle yorumlarda yazın. Abimi güzelce bir trolledik yani. Netherite intikamını bir nevi almış gibi olduk diye. Gerçi arkadaşlar şakasına şakalıyoruz yani birbirimize. Eğlence olsun diye. Birbirimize kötü bir şey yapmak amacıyla değil. Şuradan listeme yine bakıyorum. Arkadaşlar ben duvarları yapacağımı söylemiştim ve hiç hızlandır bile almadım. Çünkü yapacağımı tahmin etmedim. Öylesine giriştim ve bitti. Duvarları şu şekilde zaten örneğini yapmıştım sizlere videoda. Video dışında da duvarları tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde böyle bir, şuraya da iki tane kolon attım. Böyle bir giriş oluyor. Eve böyle dışarıdan girdiğimizde, bu arada hediye var, onu da göstereceğim. Girdiğimizde arkadaşlar Böyle bir yer oluyor. Şuralara neler yaparız bilmiyorum. Bir ufak alanlar var. Buralardan da arkadaşlar bu şekilde odalara girilebiliyor. Tabii ki şuralardan da kapı koydum. Şöyle. Buradan iki kapı şeklinde. Hatta buradan direkt şöyle koridorda gidip buralara başka kapılarda, başka odalarda mesela atıyorum şuraya kadar çekeriz. Duvarı buradan çekeriz veya şuradan. Burası koridor olur. Anladınız demek istediğimi. Yalnız burayla tam şurası hani eşit olmadığı için bakalım duvarlar nasıl denk gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Süper. Yani en azından bu taraf duvarlarını bitirdim. Şu taraftan da aynen şu taraf odaya giriliyor falan filan. Koridor yaparız muhtemelen şurayı. Şuralar oda olur. Anlatabildim diye düşünüyorum. Öyle arkadaşlar başka daha çok şey göstereceğim sizlere. O yüzden biraz acele edelim. Dışarıdaki hediye nedir? Arkadaşlar abim canını yediğim sağ olsun gelmiş. Güzel günlerde kullan koçum maş yazmış. Mızrak bulmuş. Dayım bir tane bulmuş. Abim de gitmiş kendine bulmuş. Kendine bulmuşken de bana da bulmuş arkadaşlar. 3 başlı mızrak biliyorsunuz bu 1.13 ile mi gelmişti? Su altına güncelleme geldiği zaman dışarıda çitlerimizi görüyorsunuz. Arkadaşlar mızrağımız var ama bunun sadakat basmamız lazım bize geri gelebilmesi için. Kırılmazlık ve tamir basmış abim sağ olsun getirmiş. Mızrağımız oldu arkadaşlar artık şöyle. Dayım asa olarak kullanır bunu. <laughs> Arkadaşlar bunun üzerindeki büyüyü söküp tekrar bir büyü daha basıp şey gelmesini umacağım. Sadakat gelmesini umacağım. Şimdi birazcık envanterimde rezil şeyler var da. Şuradan fişek alıp arkadaşlar fişek alayım. Bir uçup göstereyim. Arkadaşlar yine saatlerce çalıştık abi. Gerçekten gözler kan çalanana kadar modsuzda çalışıyoruz. Çünkü çok eğlenceli ve sizler de seviyorsunuz. Bahçeyi arkadaşlar artık duvarları, bahçe duvarından açtım türküsü söyleyebiliriz. Bahçeyi böyle duvarlarını belirledim. Biraz modern olsun istedim. Biliyorsunuz bu sezon biraz modern gidiyorum ve modern bir teknikle bu şekilde bir şey yaptım. İleride <clears throat> bunu ayrıntılarda katarız ve yeşillendiririz, ağaçlar falan koyarız kenarlara. Bahçemiz bu şekilde. Biraz önünü böyle geniş bırakmak istedim. İşte belki şuraya veya arkaya havuz ya da ön tarafa böyle ağaçlar veya araba park yeri falan filan gelmesini istiyorum arkadaşlar. Hatta şuraya bir garaj yapabiliriz. Yani belli olmaz. Şöyle bir uyuyalım. Yani güzel güzel şeyler yapmayı düşünüyorum bahçemize. Bu şekilde arkadaşlar. Şurayı düzleyip yaptım bu arada. Burası biraz çukurdu. Burayı düzledim ve ardından arkadaşlar şuraya bir set çektim gördüğünüz gibi. Hani orayı böyle tepeli indirmek yerine hep modern tarz takılmayı istiyorum arkadaşlar. Hani böyle şehirlerde falan nasıl olur toprak kaymaz diye bu tarz yerlerde. Bu şekilde ne denir? Duvar çekilir. İstinat duvarı mı deniyor? Ne deniyor bilmiyorum. Dayım dün istinat duvarı diyordu. Bu şekilde duvar çektim. Güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle tepelik alanları kazdığım yerleri bu şekilde yapmayı düşünüyorum açıkçası. Buradan yol falan geçebilir. Artık şuradan arkadaşlar tam evimizin önünden şuraya kadar kaldırım yapayım diyorum 3-5 blok. Sonra buradan yol gitsin karşıya ve yana böyle bu şekilde diye düşünüyorum. Bakalım yorumlarda fikirlerinizi yazın. Ve şurada bir tepelik vardı. Dün düzledim burayı. Sağ olsun dayım da arkadaşlar yetişti. Canını yediğim bir sürü yardım etti. Burayı hem kazdık hem de <clears throat> çimenlerini döşeyip düzledik. Artık bura şuraya kadar yeter. Şurayı daha sonra ileride şehrimizi genişleteceğimiz zaman yaparız. En azından evimizin önünü, bahçesini falan bir kazmış olduk alanını. Şuraya kadar da kazacağız. Dağlara kadar kazacağım arkadaşlar. Öyle düşünüyorum.
Yani çok emin olmasam da şuradan da bir tünelle merkeze doğru yol götürmeyi düşünüyorum. İyi insan lafının üstüne ararmış arkadaşlar. Abim aradı. <laughs> Troll yaptığımız, dün troll yaptık ya abime. Artık aradı. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi abimin yayınlarını takip edebilirsiniz. Buradaki sandıklar da kalmış. Bunları da taşırız. Ne diyordum? Dağlara kadar düzleyeceğiz, halledeceğiz arkadaşlar. Bugün biraz işimiz var. Biraz göstereceğim şeyler çok fazla. Biraz acele etmek istiyorum o yüzden. Kağıdıma da şöyle bakayım. Altın farmına gideceğiz. Mob farmına gideceğiz. Abimin base'de arkadaşlar çok güzel şeyler yapmış. Onları göstereceğiz. Dayımın o tarafta spoiler olabilir. Merkezde bir spoiler var, onu çok göstermeyeceğim. Altın farmına güzel bir şeyler yaptım. Abimin hediyeyi de gösterdik. Tamam abi. Şimdi arkadaşlar ben şunun büyüsünü alıp tekrar bir büyü basmak istiyorum. İnşallah tahmin ettiğim gibi sadakat gelir. Çünkü tamir falan basarız. Abimin de dayım da sağ olsunlar. Hani büyük kitapları var. Onlardan alıyoruz. Şöyle bir öncelikle bunun büyüsünü bir alalım abi üzerinden. İnşallah sadakat. Vallahi billahi. Oo, bir de yoğunlaşma. O ne işe yarıyor acaba? Hiç bilmiyorum. Böyle geri geliyor arkadaşlar sadakat büyüsü bastığınız zaman. Yalnız bunu bir de bir büyüsü daha vardı böyle uçmamıza yarıyordu sanırım. Arkadaşlar oraya attım, oraya çarpıp geri gelecek. Sadakat basılı için bak. İşte bu. Direkt sadakat 3 geldi. Buna arkadaşlar şu anda tamir ve kırılmaz basacağım ama başka neler basabilirim? Hangi büyülere basabilirim? Yorumlarda yazın. Biliyorsunuz beni en iyi aydınlatan sizlersiniz arkadaşlar. Ben en çok bilgileri sizden almayı seviyorum ve yani böyle yabancı tutorial videoları falan izliyorum o kadar. Onun dışında sizlerden bilgi almayı çok seviyorum ben. Beni aydınlatırsanız sevinirim. Şimdi şu envanterimdekileri atayım ve sizlerle yine mob farmına da çok güzel şeyler yaptık dayım abimle. Altın farmına da dün bir depolama sistemi yaptım ufak. Onları bir gösterelim. Tamamdır abi. Mızrağımızı da yanımda taşımayacağım şimdi. Başına bir iş gelir, korkuyorum. <laughs> Buraya koydum ve bu arada arkadaşlar kazı team de güzel. Bunlar da Ender sandığından boşaltıp bunları kazı şalkırı yapıp buna koyacağım arkadaşlar. Bu arada hala ent yağması yapacağız. Arkadaşlar o kadar çok çalışıyoruz. Sürekli saatlerce çalışıyoruz ama hala çok fazla iş var. Çünkü niye? Oynadıkça insanın oynayası geliyor. Yaptıkça yapası geliyor. Bir sürü iş var. Hepsini hakkıyla yapmaya çalışıyoruz. Hakkı kim diye sormayın arkadaşlar. Bu arada burada sandıklar henüz boş ama dışarıda deli gibi sandıklar dolu biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar başka ne göstereceğim? Burada yarım bloklar falan yaptım. Şunlardan dışarı yapmak için. Onları orada yaptım arkadaşlar taş kesicide. Merak etmeyin, hep yazıyordunuz ya abi taş kesicide yaptı daha çok veriyor falan filan. Sizleri dinledim yine. Öyle abi, onun dışında başka ya bir sürü şey var arkadaşlar, işte kafam karışıyor. Kağıda yazıyorum ama yine de bir sürü şey unutuluyor. Şunu da artık alabiliriz. Abime de buradan teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yakında ben de abime bir hediye vermek istiyorum, abime dayıma da. Arkadaşlar biz trolleşiyoruz ama birbirimize genelde hediyeler de veriyoruz. Ya, trolleşmeyi zaten sırf roleplay olsun diye çeviriyoruz arkadaşlar. Birbirimizi eğlenelim diye, sıkılmayalım diye yapıyoruz. Zaten sıkılmıyoruz da. Bir kanat açıp merkeze bir uğrayacağım arkadaşlar. Bir spoiler var, çok göstermeyeceğim. Dayım çok güzel bir şeyler yapıyor gene, canını yediğim. Kuyumcuya uğrayacağım yine. Biraz şey satmak istiyorum yine rahibe. Arkadaşlar çok güzel bir yapı geliyor. Çok azı göründü. Tabii ki tamamını göstermeyeceğiz. Ucundan böyle spoiler olsun diye gösterdik. Yani Gandalf Dayı kanalını ziyaret etmeyen de ne bileyim yani. Şuradan alalım.
Ben arada geliyorum arkadaşlar. Burada çürük diş Feyyaz'a <laughs> sürekli böyle çürük et satıyoruz. 16 tane olunca kilitleniyor. Geliyorum bundan da harita alıyorum aslında ama almam da gereksiz, bilmiyorum arkadaşlar. Sırf harcayayım diye zümrütleri. Bunda bir artı neler veriyormuş başka da. Okyanus kaşifi haritası. 11 tane ince cama zümrüt. Fena değil. Tamam, öylesine yapmıştım zaten alışverişi. Burada arkadaşlar altın farmından getirdiğimiz çürük etlere dolu. Mob farmı da çürük etle dolu. Öncelikle mob farmına gideyim arkadaşlar. Oradan Nether'a geçerim. Şu tarafta spoiler var ha, Gandalf dayı. Dayımın Valinor'un üzerinden geçelim. Açıkçası arkadaşlar zamanımız oldukça üçümüz de yardırmak istiyoruz. Yani ben her boş zamanımda girip Modsuz'la çalışmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim size. Modsuz'a bu sezon harbi harbi yoğunlaştık. Arkadaşlar abi sürekli şeyler dolup duruyordu sandıklar ve bu yüzden şuralar tıkanıyordu bazen. Dedik ki aa, dayım buraya yakmak için şey koymuş muhtemelen, aynen. Fazla gereksiz itemleri. Dedim ki dayıma, dayım dedim şuraya platform yapalım. Tamam dedi. Öylesine bak, sadece şunları boşaltmak için gelmiştik. Dayımla kendimizi böyle bir yer yaparken bulduk arkadaşlar. İşte şuraya ipleri falan koymuştuk yanlış hatırlamıyorsam, ip ve yünleri. İşte hepsini 4 ayrı yere şey yaptık. Dayım bir tane de portal çekmiş buraya, canını yediğim. Kral dayım ya. Ben diyordum ya portal çekeriz, portal çekeriz. Abi dayım da abim de bazen benim işlerimi o kadar kolaylaştırıyorlar ki arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince onların işlerini kolaylaştırmaya çalışıyorum. Yani geçinip gidiyoruz. Onun dışında daha çok şeyimiz oldu. Böyle bunları taşıyacak alanımız oldu. Barutlar marutlar. Çünkü çok verimli ve çok birikiyor arkadaşlar. O yüzden de böyle bir şey yaptık. Şimdi Nether'a geçeceğim. Bunları da kemik bloğuna yaptık. Biliyorsunuz burada deli gibi kemik çıkıyor arkadaşlar ve kemik bloğuna çeviriyorduk. Şimdi Nether'a geçeceğim. Mesa biyomuna falan da portal çekmiş abim sanırım. Dayım da orayı düzenlemiş biraz. Burası da arkadaşlar artık mob farmına gidiş yeri. Ya bir hub da yapacağız. Çok güzel bir hub yapacağız arkadaşlar. Üçümüzün base'ini de içine alan ve buraları da içine alırım bilmiyorum ama buralara yol yaparız en azından. Sen nasıl spawn oldun kardeş? Sen nerede spawn oldun ha? Cücük Rambo. Şurada bir yerde de Mesa'ya yer vardı. Dur Mesa'ya da bir gidelim. Mesa'ya portal çekmiş abim. Dayım da buz biyomu da Mesa'nın yakınında olduğu için arkadaşlar tam ortasına taşımış portalı. Çok güzel yapmış. Orayı da zaten ben video dışında baktım da. Tam ortasına yapmış ve hem buz biyomu tarafına gördüğünüz gibi hem de Mesa tarafına arkadaşlar. Ve uzak değil Mesa bu arada. Şuradan gittiğinizde direkt merkezdeyse yani. Öyle çok uzak olmasa da yine de portal gerekiyor tabii. Her seferinde uçup gelmek zor oluyor. Mesa nereye doğru genişliyordu? Şu tarafa. Bayağı büyük arkadaşlar Mesa. Şöyle genişliyordu sanırım. Yani ben sonunu bulamadım. Bayağı uçtum uçtum bulamadım yani. Şu taraftaydı herhalde merkezde, hatırlamıyorum. Buz da şurada. Mavi buzlar. Mavi buzlardan da bir şeyler yaparız arkadaşlar. Çok işimize yarıyor. Hatta şey düşünüyorum. Yani tünel falan çekip mavi buzlarla teknelerle böyle hızlı gidiliyor ya. Burası da bu şekildeydi. Abime ve dayıma teşekkür ediyoruz. Yani arkadaşlar zaten bunları size videoda göstermek istiyorum. Zaten serverda olup bitenden hepimizin bilgisi var. Hani birbirimizin bilgisi dahilinde yapıyoruz zaten server'a yaptığımız şeyler, ortak alanlara yaptığımız şeyleri de. Yani siz bilmiyorsunuz diye göstermek istedim. Ve altın farmına bir çıkalım arkadaşlar. Ben de altın farmına Bir depolama yaptım. Dün de abim ve dayım da gördüler yayında. Buranın çıkışını da bir düzenlemek lazım ya böyle. Ya yapılacak çok şey var ve insanın böyle iştahı kabarıyor bunları düşündükçe. İnsanın böyle şevke geliyor. Yorumlarda gördüğüm kadarıyla da bu sezon fırtına gibi girdik. Fırtına gibi devam ediyor. Çok beğeniliyor arkadaşlar. Yani çok seviliyor. Hepinize sonsuz teşekkür ederiz. Abim de, dayım da, ben de üçümüz de bundan gururluyuz abi. Şuradan incimizi atalım. Ve arkadaşlar bu Bedrock'ı delme olayı var ya, o daha basitleşmiş. Impulse'dan görmüştüm. Impulse'du herhalde Hermitcraft'ta. O baya baya kolay bir şekilde patlatılıyor. O yöntemle de buraları patlatabiliriz. Çok güzel olur. Güzel bir alan açarız. Her seferinde böyle ince atarak çıkmayalım. Arkadaşlar abi ben arada AFK bırakıyordum burada. Direkt doluyordu. Ha şuralar bile doluyordu. Huniler bile. Ben de şöyle bir şey yaptım. Yarım yamalak <laughs> huni bilgimle. Bunları böyle sıraladım arkadaşlar bir sürü. Daha bu böyle uzayabilir bile. Bir depolama sistemi yaptım. Böyle buradan itibaren dolmaya başlayıp şuraya kadar full dolacak arkadaşlar. Çünkü mesela dışarı çıkıyorum 3-4 saat. Bir AFK bırakıyorsun abi. Sandıkların, hunilerin hepsi dolmuş oluyor. Böyle bir şey yapmak istedim. Kaplumbağalar da bizim maskotumuz oldu resmen. Diğeri nerede? Aşağı düşüp ölmedi değil mi? Arkadaşlar diğer kaplumbağa GG herhalde ya. Oğlum senin arkadaşın nerede? Aga be. Üzülme be kaplumbağa. Canı yerim ya. Arkadaşlar diğeri harbi kayıp. Ulan keşke ölmeden bir yerlere kapatsaydık bunları ya. Bir kum, su koyulmuyor buraya gerçi. Dünyaya götürürdük olmadı. Neyse bunlara bir alan yapardık da. Sağlık olsun. Şimdi yavaştan tekrar base'imize doğru bir dönelim arkadaşlar. Oo, gece olmuş. Şu şekilde dayımın spoiler gene çok uzak göründü. Ön tarafı da dayım şeylerle kapatmış ki arkadaşlar. Yani ne hiç görülmesin istiyoruz. Az da görülsün istiyoruz açıkçası. Yani size şöyle bir spoiler vereyim. Sürekli gidip gelebileceğimiz bir yer olacak arkadaşlar. Böyle büyülerimiz için güzel bir yer olacak orası. Yani öyle bir spoiler vereyim size. Benden spoiler size. Şuradan abimin base'e geçmek istiyorum. Gizli odası falan var arkadaşlar. Bana gezdirdi. Hani sizlere de göstermek istiyorum. Bu arada muhtemelen biz bu videoyu yayınladıktan bir gün sonra abim de video yayınlayacaktır. Onun kanalını da ziyaret etmeyi unutmayın. Dayım da abim de aktif olarak ellerinden geldiği kadar, yani işleri olmasına rağmen video atmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar abimin base'de, abim çok güzel bir yer var. Hatta şunun kapısı için bana sormuştu nasıl yaparız falan. Ben çok beceremedim açıkçası. Bir şeyler yaptık. Abim kendi çok güzel yapmış kapıyı. Hani birlikte bir şeyler yapmaya çalışmıştık. Abim de kendi yapıştırmış. Buradan hazır mıyız arkadaşlar? Hoba! Yeah! Burada gizli oda, nasıl gizli odaysa sürekli hepimiz giriyoruz abi. Sözde gizli oda. <laughs> Gizliliği kalmadı. Burada da oturup kitap falan yazabilir abim. Burada da gelip konaklayabiliriz arada arkadaşlar. Misafir odası gibi düşündüm ben. Vay tekniğe bak, canı yediğim abim ya. <laughs> Arkadaşlar kimin abisi? Kurt, Atıl Kurt, buna isim vermemiş abim henüz. Ya isim etiketi artık çok zor çıkıyor, o yüzden ben de açıkçası şey yapamıyorum. Bir balık farmı yaparız ama 1.16'daki balık farmı böyle zor bir şey değil de. Ne bileyim hiç yapmadık öyle. Şöyle uçarak base'ime dönmek istiyorum arkadaşlar. Abimin gizli odası. Bir tane de iksir odası vardı da şimdi onu videoda gösterdim mi göstermedim emin olamadım. Arkadaşlar baskıncılar şöyle tam şu ortadan.
Şöyle bir geçeyim. Oba, bugün Impulse'un videosunu izliyordum. Bununla ilgili de güzel bir şey yaptı. Çok güzel redstone'cu arkadaşlar. Ben ondan bazen böyle bir şeyler örnek alabiliyorum. Hermitcraft'takilerden veya böyle bir sürü tutorial kanalı var arkadaşlar yabancılarda. Güzel işler yapıyor herifler. Hatta yani herifler kendileri bir şeyler üretiyor, bir şeyler uyduruyorlar. Sistemler falan filan. Ben onları takip ediyorum zaten. Burada güzel bir şeyler inşallah ileride yaparız diye düşünüyorum. Envanterime yine bir sürü leş şey gelmiş. Şu sandıklar da var ya full doldu. Armaya bir daha ziyaret edelim bakalım. Maya. Maya. Maya buralardan göçtü mü? Maya buradan göçeli. Bin... Yok. Ses geliyor herhalde. Aynen arkadaşlar bir ses geliyor ama arı sesi değil de böyle bal sesi geliyor sadece. Arkadaşlar Maya oradadır abi, ne olacak, başına bir iş gelmez. Brego'yu bir ziyaret edelim. Bir tane arkadaş diyordu abi Brego'yu unuttun diye üzülmüş. Brego'yu unutur muyuz ya? Bregom ne yapıyorsun? Yakında Bregom abi de ahır yapmıyoruz mu arkadaşlar? Şöyle bir köşk gibi. Hatta oraya da arkadaşlar ineklerimizi, koyunlarımızı falan filan da yaparız. Böyle güzel bir ahır yaparız. Brego için de özel bir yer yaparız. Onu çiftlik tarafına yapmak istiyorum aslında. Şu tarafa biliyorsunuz çiftlik arazisi yapmayı düşünüyorum. Modern ama böyle bir modern bir köy. Şimdiki köyler gibi böyle çiftçilikle uğraşan bir köy yapmayı düşünüyorum. Şu envanterdeki saçma şeyleri bir bırakayım önce. Arkadaşlar haritacıdan aldığım haritalara bakar mısınız? 6 tane harita oldu. Bunları da güzel bir şekilde buranın haritasını falan çıkarabiliriz. Hatta 6 tane şimdilik şeye yeter. Nerede abi harita? Neyse ondan şimdi uğraşmayayım ya. Çünkü onu büyütmek, küçültmek falan lazım. Haritayla şu an uğraşıp vakit kaybetmeyelim. Çünkü birkaç tane işimiz var arkadaşlar. Portalı taşımak istiyorum artık. Yanıma obsidiyenim var mıydı? Yoksa da diğer tarafı komple kırıp getireceğim zaten. İnşallah bu taraftan açılır. Ortalık karışsın da istemiyorum. Yanıma da bir tane de çakmak alayım. Yani oradakini kırıp buraya bir yere taşıdığımızda portalı sıkıntı olsun istemiyorum. Arkadaşlar ayrıca portal da tam böyle yolumuzun üstüne değil de şuraya bir yere şu depolama yerimizin yanına koyabiliriz. İleride bir daha taşıyabiliriz. Yani istediğimiz kadar taşırız. Hiç problem olmaz. Zaten şimdilik hemen portalı süsleme yapmayacağım arkadaşlar. Bunu bir kıralım. Bu base'imiz de tabii ki iptal değil arkadaşlar bu arada. Burayı da sürekli gördüğünüz gibi aktif olarak kullanıyoruz. Burada bizim base'imizin bir parçası yani başlangıç base'imiz ama o ki topladım şeyleri. Şimdi şuraya bir yere 30 blok muydu ya? 30 blok herhalde arkadaşlar. Ben yeniden şeye portal kurmak zorunda kalabilirim abi. Nether'a. Kurarız biz daha, problem yok. Şimdilik şuraya ufak bir portal yapacağım. Abi hatta köşelerini bile İskeleden yaptım gördüğünüz gibi. Şimdilik geçici olarak bir portal yaptım buradan bir yerden çıksın diye. Ve bunun koordinatlarını alıp Nether'a 8'e bölüp Nether'a da kurmak zorunda kalabiliriz. Çünkü hatırladığım kadarıyla 30 bloktu arkadaşlar. 30 blok hani buraya başka bir yere açılır muhtemelen. Bizim portal yerimiz değişecek gibi. Ya da bir deneyelim ya. Dur abi bir deneyim. Ne kaybederiz ki? Orayı tekrar kırarız. Yapacak bir şey yok. Oo! Çok güzel abi. Buradan oraya gidiyorum işte. Sorun o. Bu buraya çıkıyor, çok iyi. Bak yeniden portal açacaktık ha, saçma.
Evet, tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Benim eski dandirik yer var ya, oraya çıktı. Halbuki portalda açmıştık diğer tarafa, bakın. Açılmayla kapatmayla alakası yokmuş. Ha, buradaki şeyleri de topladım. Şuradan bir yerden çıkış vardı. Gördüğünüz gibi bunlar orada dursun da bir dahakine yine burada olduğunu anlayalım. Şöyle bir yukarı çıkalım. Koordinat alacağız abi. Portalı taşıyacağız mecburen. Dünyadaki portalın koordinatını alıp. Lan ben Nether'dakini aslında bozmak istemiyordum da. Arkadaşlar aldım koordinatları. Şimdi buradan Nether'a geçeyim. Zaten Nether portalı doğru. O portalı kıracağız abi. Aga be. Şimdi abi 34'e 63 diyor. 34 daha da gidilecek. Aa. Aslında burayı da ellemeyebilirdik de. Arkadaşlar lavların üstünde bir yer çıkmasın abi. Şu tarafta bir yer çıkıyor çünkü. <laughs> Aha 63 bura. Abi video dışında ben her türlü buranın portalının yolunu molunu ayarlarım. Tam da 60'a koymuşuz harbiden. Tamam, yakıyoruz. Şimdi base'den çıkıyoruz abi. Hazır mıyız? İnşallah tabi. Doğru koordinat almışımdır abi. Tamam. Harikulade. Bir de tekrar buradan oraya geçelim arkadaşlar. Bir yanlışlık olmasın. Ya sürekli taşıdıkça portalımıza taşırız arkadaşlar açıkçası. Problem olacağını zannetmiyorum. Tamam abi, güzel. Tekrar dönelim. Burayı ben dediğim gibi video dışında güzel bir düzenleme yaparım. Artık portalımıza çektiğimize göre malikanemize gidelim, yatalım, uyuyalım arkadaşlar. Allah. Yatak odası yapmam gerekiyor yakınlarda. Şu an şurada yatıyorum arkadaşlar. Kalıcı yatak olarak şuraya koymuştum. Bunu da almışım ya. <laughs> Şuraya bir tane yatak koymuştum. Ne zaman aldım hatırlamıyorum ha. Güzel. Şu envanterimdekileri bir atayım. 20 tane daha ekstra obsidiyenimiz oldu. <laughs> Şimdi bana birazcık yaprak falan lazım arkadaşlar. Girişi birazcık süslemek istiyorum ya sadece. Çok az. Bir şeyler yapmak istiyorum oraya. Böyle nasıl söyleyeyim? Dur bir yapayım da görürsünüz abi. Yaratıklar falan öldü değil mi? Burayı nasıl bir süsleme yapacağım arkadaşlar? Buranın giriş şöyle... Ben bir yapayım abi. Giriş şöyle süsleyip şuradan karşıya kadar şey götüreceğim. Böyle bir şeyler yapacağım. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım şimdilik. Araba geçerken biraz sıkıntı olur mu? Veya dayı nakliyat buradan geçebilirim. Onu geçer geçer abi. Yüksekliği bundan. <laughs> Dayı nakliyat geç herhalde. Olmadı. Başka bir giriş için bir yer yaparız. Abi güzel oldu be. Şu yukarıya birkaç tane daha koyayım. Ya böyle iç açıcı bir ev olsun istiyorum arkadaşlar. Güzel bir yer olsun istiyorum ya. Nasıl? Şurayı da arkadaşlar aslında kapatacağım ama şimdilik duruyor. Ve bir şey daha yapacağım. Güzel olacağına inanıyorum. Ladin tuzak kapılarıyla. Dur abi. Güzel fikirler var aklımda arkadaşlar. Bakalım. Şimdi arkadaşlar niye kapı gibi yapacağım dedim size. Bakın şöyle bir şey yapacağım önce abi. Buradan dışa doğru mu olsa kapı, içe doğru mu? Şöyle olsun. Ne yapıyor bu diyebilirsiniz. Şimdi bunları şu yüzden koydum. Şu tuzak kapılarını yerleştirdiğimde bakıp yerleştirebileceğim bir yer olsun diye, yani sıkıntı çekmeyelim diye. Yardımcı bloklarımız yani bizim. Aynı şekilde buraya da böyle. Hoppala, nasıl? Böyle kapıyı açık bırakmışız gibi arkadaşlar yani, anladınız mı? <laughs> Böyle. Buranın da tam şuraya koyuluyordu. Tuzak kapısı koysam diyorum, nasıl şey, tuzak kancası. Bir deneyim. Şöyle bir 16 tane yaptım. Çünkü fazla lazım oluyor arkadaşlar başka zamanda. Şimdi nasıl, ne demek istedim biliyor musunuz? Bir tane şuraya.
Böyle tutmalık yer gibi. Bir tane de şu arkaya yapacağım. Hani buradan tutulup açılmış bu tarafa. Burada buradan tutulup bu şekilde açılabiliyor. Ne bileyim, ya da şöyle itilebiliyor. Bahçemiz arkadaşlar şimdilik çitlerini, şunları, sınırlarını ve kapısını belirledim. Daha sonra da değiştirirsek de değiştiririz ama yakında yolu, işte ağaçları, havuzu, mavuzu her şey gelecek. Çok güzel olacak. Merak etmeyin, modsuz survival son gaz devam edecek arkadaşlar. Portalımızı da taşıdık. Güzel bir sürü iş yaptık arkadaşlar. Abimi de trolledik. Hediye de aldık. Her şey oldu bu bölümde. Teşekkür ederiz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde modsuz survival gelmesi istiyorsanız da kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar hem abimin hem de dayımın kanallarını açıklamada bulabilirsiniz. Onları da kesinlikle ziyaret edip modsuz survival'ı onların gözünden de seyretmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.